Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok yani. Kusura bakmayın.
Bir tuzağı daha bertaraf etmek zorunda kaldık. Ondan dolayı da mutluyum. Bu başka bir şey anlamı yok bunun yani. Hiç tatlı bir şey değil bu yani.
Finito giocare, risultato importante. Sì. Nerede olursam olayım. Ben buyum. Hislerimi belli ederim.
Ya Allah'ım ya Rabbim diyorsunuz ya, yeter artık. Ben de rol model olmayayım yani. Ben de insanım ve benim de birçok sorumluluklarım var. Hatta ondan daha çok fazla sorumluluklarım var. Evlatlar bazen kızdırıyor. Bazen şaşırtıyor. Bazen de duygulandırıyor. Haberim yok. Haberim olmayan bir şeye yorum yapmayın. İlk defa duyuyorum. Nerede? Nasıl?
Galatasaray TV.
Ha, haberim yok. Scusa. Congratulazioni anche a lei, eh? Non hai visto prima. Bravo, eh? Complimenti. Grande traduce, eh?
Ne yapılmak istendiğinin farkındayız. Şimdi burada bir itibarsızlaştırma operasyonu hissediyorum.